Günaydın. Merhabalar. <laughs> Sabah programı gibi açmam peki kamerayı. Bu arada gerçekten sabah şu an. Günaydın yani. Şimdi e, yüzümü yıkayacağım. Yüzümü yıkadıktan sonra e, kremlerimi süreceğim. Şu an birazcık kötüyüm. Bakmayın, saçımı falan açacağım birazdan. Birazdan çok değişmiş olarak geleceğim. Çok değişmeyeceğim de yani <laughs> kendime bakacağım azıcık. Masamı sildim. E, birazcık dağınıktı ki hala dağınık bu arada odam. Sonrasında kahvemi yapacağım. Ders çalışmaya geçeceğim. Yeliz ablayla görüşmemiz vardı, onu yaptık. Görüşmeden önce bir buçuk saat çalıştım. Yani şu an artı bir buçuk saatim var. E, saat şu an on bir. Saat şu an on bir ve bugün sekiz saat çalışmayı planlıyorum. Yani minimum sekiz diyelim. Yapmam gereken bir sürü şey var. Programımı günlere bölmem lazım. Bakacağız bakalım. Daha kahvaltı falan yapmadım bu arada. Hiçbir şey yapmadım. O yüzden hazırsanız bir günüm.
İçim yandı. Ondan. Bugün, bak şimdi bugün çok güzel bir gün olacak, tamam mı? Bugün güzel gün olmaması için hiç böyle kötü bir şey yok. Benim için, e, şimdi ben güneşi çok seviyorum, tamam mı? Gerçekten böyle güneşli havayı, havanın güneş, havanın güneşli olmasını genel olarak böyle seviyorum ben. Bu görüntü benim hoşuma gidiyor. Bulutsuz bir gökyüzü. Hava e, normallerin üstünde sıcak olabilir. Bunun farkındayım. Küresel ısınma falan filan, ben de üzülüyorum. Yani genel olarak hani kış gelsin kar yağsın taraftarı olan bir insanın barajlarda su yok. Ben normalde bunun taraftarıyım ama şu an söyleyecek bir şeyler çelişiyor gibi görünse de bambaşka şeyler söyleyeceğim. Ben e, böyle ne bileyim kardan sonra açan güneş, Yani şu an olan güneş, böyle kışın soğuğunda olan bu güneş benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki anlatamam yani size. Bayılıyorum. Böyle bir şey olamaz. Böyle her gün böyle olsun demiyorum ki İstanbul'u, İstanbul'da yaşayanlar biliyordur. on gündür falan güneş görmüyoruz. Gerçekten böyle şu an birkaç gündür hava böyle güzel. Hatta bu hafta hep böyle güneşli. Ama e, gerçekten on gündür falan kapkaranlık, kasvetli, yağmurlu. Hatta yağmur yokken bile böyle değişik bir hava vardı. Ve hani artık bıkkınlık gelmişti. Gerçekten bıkkınlık gelmişti. Bilmiyorum. Şu an çok güzel. Böyle bunun güneşli olması bana motivasyon veriyor. Yani bazı insanlara kapalı hava veriyor olabilir ki normalde kapalı havada ders çalışmak daha normaldir. Çünkü dışarı çıkmazsın, işte yapacak bir şeyin olmaz, oturursun dersini çalışırsın. Böyle havada da çıkıp dışarıda gezersin. Ama yani bir de soğuk ya şu an. Hava gerçekten çok soğuk. İki dakika kahve yapmaya mutfağa gittim, buz gibi oldu ellerim. Yüzüme ağda yaptım, tamam mı? Yani ağda yaptım. Ve e, şu an buralarımda sivilceler var ve kabuk kabuk olmak üzere. Yapıştır çek yapmadım. İki kere maksimum yaptım bu arada. Yani kırk kere yapıştırıp yapıştırıp çekmedim. Bilmiyorum niye yaptım. Ben ne yaptım? Bir de saçlarımı kestim. Saçlarımı kestim yani duştan çıkmıştım. Saçlarım uzun gelmeye başladı. Ki saçlarımı uzatacağım. Belime kadar saçlarımı uzatmak gibi bir hedefim var. Uzun süredir görüşmüyoruz ve bunlardan birisi, bunlardan birisi değil. <laughs> Uzun süre görüşmüyoruz. Kendime koyduğum birkaç tane hedef var. Bunlardan birisi saçlarımı uzatmak. Gerçekten uzun saç beni tav ediyor ve e, kendime uzun saçı daha çok yakıştırıyorum. Şu anlık. Çok uzun bir süredir kısa saç kullanıyorum bu arada. Yani çok uzun bir süredir saçlarım kısa. Hatta uzamasına izin vermeden gidip gidip kestiriyorum. Ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. Görüyor musunuz? Her zaman cildimiz güzel olmayabilir. <laughs> Her zaman sağlıklı olmayabiliriz. Bunlar çok normal şeyler. Normalleştirelim. Ben bakıyorum mesela Instagram'da herkes böyle kendinin en iyi hali. Benim de öyle. Öyle yani. İnsan kötü olduğu şeyi paylaşmak istemez. Ne söyleyecektim? Saç gösterecektim. Sizinle konuşabilmek için şarkıyı kapadım. Bu aralar ben de hastalık şarkı dinlemek istiyorum. Bakın dün akşam en iyi yaptığım latte art yaptım.
Bugüne kadar yaptığım en iyi latte art. En iyi kahve. Yani inanamadım. Buradan fotoğraf çekindim. Buradan bir daha çekindim. Sonra bir daha çekindim. <laughs> Sonra bir daha çektim. Ay inanamadım çünkü. Çok güzel oldu. Bakın şimdi. Benim hedef bu. İnanılmaz ya. Ben kestim saçlarımı bu arada yani. Sonra inanamadım da birazcık niye bunu yaptığımı kendimi sorguladım. Merhaba, yumurta kafa olarak aranıza geri döndüm. Bir buçuk saat ders çalıştım. Yani totalde iki buçuk saat ders çalıştım. Ee, şimdi e, hava kararıncaya kadar ders çalışmayı planlıyorum. Yani böyle bir beş buçuk, beş buçuk, altı buçuk civarına kadar. Büyük ihtimalle altı buçuğa kadar. Altı buçuktan sonra duşa gireceğim, çıkacağım. Saçımı yağladım. Birazcık garip. Yani böyle toplanınca birazcık garip, kabul edebiliriz. O yüzden çok fazla böyle konuşmak istemiyorum. Böyle bir topuz olsanız. Saçlarımı ben kestiğimi de söyledim. Ee, şu an saçlarımı uzatmak tek hedefim. Yani kesmiş olabilirim ama e, birazcık daha sağlıklı görünmeleri için sadece uçlarından kestim. Yani buklelerim şu an daha düzgün. Çünkü saçlarım kesildiği için daha normal. Ne anlatmak istediğimi anlamıyor olabilirsiniz. Ayt matematik çalışacağım. Problemler çözeceğim. Daha yapacağım bir sürü şey var. Programı daha günlere böleceğim. Yarın sabah A Y T denemem var. Sonrasında Ceylin'le buluşacağız. Yani Ceylin benim deneme çıkışıma gelecek. Birazcık dolanacağız. Bir şeyler yapacağız. Onları da vloglamayı çok isterim. Ama şu an kameramda yer yok. O yüzden kameramın alanını boşaltmam lazım bir ara. Videoları bilgisayara atmam lazım. Hava gerçekten çok güzel. Bugün hiçbir şekilde bir bulut yoktu. O kadar güzel, böyle o kadar dümdüz ki.
Yani Aralık ayında olduğumu bilmesem, yani bugün Aralık'ın on dokuzu olduğunu bilmesem eğer, Haziran derdim. Net böyle Haziran, Temmuz o kadar güzel. Merhaba. Bir tane kız gördüm Instagram'da, saçını böyle değişik değişik şeyler yapıyordu. Dedim ki ben niye saçımı değişik değişik şeyler yapmıyorum? Saçımı örmüştüm ama kurdele tutmadı. Şimdi bir daha öreceğim o yüzden. Ve size göstermek istediğim bir tane kitap var. Onu göstereceğim. Unutmadan. Bu arada mesela programım bitti sayılır. Çok fazla bir şeyim kalmadı. T Y T matematik testi çözüyorum. İşte o kitabı göstereceğim zaten tam olarak. Güzel, çok beğendim. Göstereceğim şimdi, anlayacaksınız niye çok <laughs> beğendiğimi. Şimdi arkam birazcık dağınık, kusura bakmayın gerçekten. Toplasam da dağılıyor çünkü zaten hep bu tarafta kitaplarım var. Göstereceğim kitap bu kitap, tamam mı? <laughs> Tamam. Bu kitabı ben çok beğendim. Zaten üstünde şey yazıyor. İlk yirmi bin isteyenler özel diyor. Yani kitaptaki sorular çok güzel. Daha çözmeye başlamadım ama gerçekten çok güzel. Böyle görüntüsü aynı böyle denemelerdeki sorular gibi. Bakın bekleyin. Herhangi bir sayfayı açtım şu an böyle. Ben bunu arka kameradan bir kere daha gösteririm. T Y T matematik kitabı ve yani sorular genel olarak uzun ve güzel. Ve en, en beğendiğim özelliği ne biliyor musunuz? Sayfalar kopuyor. Yani sayfaların kenarları şeyli. Şu şekilde. Bu şekilde kenarları kopabiliyor ve bu bence çok mükemmel bir özellik. Çünkü ben kütüphaneye giderken bütün kitaplarımı koparıyorum. O yüzden çok böyle beni mutlu eden bir özellik <laughs> oldu. Bakın mutlaka bakın bu kitaba, tamam mı? Kitapçıya gidip içine bakın. Çok güzel. Çok güzel. Soruları aşırı kaliteli görünüyor. Çözmeye başladıktan sonra fikrimi tekrar söylerim ama ya fikrimin değişeceğini düşünmüyorum. Çok beğendim. Instagram'da paylaştığımda işte ben bunu almayı düşünüyorum, İçeriği nasıl diyenler olmuştu. Bir ay önce kadar. <laughs> Video çekmediğim için gösterme şeyi olmadı. Birkaç tane daha göstermek istediğim kitap var size. Ya da ne bileyim çalıştığım program hakkında falan. Onlarla konuşmamız gereken konular olduğunu düşünüyorum ama şu an yeni yeni adapte oluyorum. Video çekmeyi, böyle video çekmek çok garip geliyor bu arada. Çünkü ben çok uzun zamandır doğru düzgün video çekmiyorum. iki bin yirmi üçte on video atmışım. İnanılmaz. Nasıl on video atmış olabilirim ki? Her ay bir video atsam zaten on iki oluyor.
Atacağım video atmayı seviyorum çünkü. Sonrasında girip izlemek de benim hoşuma gidiyor. Bir önceki videomda da dediğim gibi ya karşılıklı motivasyon oluyor aramızda. Bu arada ben şey söylemek istiyorum. Ben normalde evde ders çalışamıyorum. Yani kütüphanede altıya yediye kadar ders çalışıyorum. Yani yedi civarı da eve geliyorum. altıya yediye kadar çalışmıyorum. yedi civarı eve geliyorum. Ve sonra bir saat yemek, bir saat dinlenme falan filan derken saat sekiz buçuk dokuz oluyor. Kahvemi yapıyorum ama doğru düzgün ders çalışamıyorum. Ben diyorum ki korona zamanında ben e, şey açıyordum. Zoom açıyordum. Instagram'da paylaşıyordum. İşte Zoom açtım, gelmek isteyenler olursa beraber ders çalışalım falan tarzı şeyler yazıyordum. Yani ben diyorum ki yine bu tarz bir şey mi yapsak? Mesela katılır mısınız, gelir misiniz? Genelde akşam saatlerinde ya da ne bileyim evde olduğum saatler arasında ama yani çok büyük, büyük ihtimalle sekizden on iki aralığında, yani o dört saat civarında, dört saat değil de böyle üç saat, iki buçuk saat arası bir çalışma olarak düşünüyorum. Hani, ya bilmiyorum, ben evde doğru düzgün ders çalışamadığım için böyle bir şey geldi aklıma. Ama bilmiyorum, gelir misiniz? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Çünkü genelde gündüz kütüphaneye gidiyorum ama evde olduğum süre zarfında birazcık sıkıntılı oluyor. Karar veremiyorum. Ya başlamak zor. Ama böyle bir arada hepimiz ders çalışırsak daha kolay olacağını düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Yorumlarınızı okuyorum. Bir önceki videonun yorumlarına hala cevap vermedim ama vaktim yok çünkü. Vakit bulamadım bir türlü onlara cevap vermeye ama hepsini okuyorum. Gerçekten yorumlarınız benim için değerli. Yorumlarınızı okumak beni iyi hissettiriyor. Çünkü ben geçen videonun çok sıkıcı olduğunu düşünüyordum açıkçası. Çünkü ben videonun yaklaşık ilk on dakikasında hiçbir şey yapmıyorum. Eski videoları birleştirmiştim. Ama herkes yorumlara şey yazmış işte sıkıcı değil, biz beğendik, motive ediyorsun, biz tarz şeyler yazmış. Bu beni mutlu etti gerçekten. Çünkü bir de uzun zamandır video atmıyorum. Görüşürüz. Haftalık videoyu da atacağım en kısa zamanda. Onu da editini yapıyorum. Şu an bugüne kadar editledim. Bu videonun da önceki kısımlarını editledim. Yani şu an bunu içimden gelerek yaptığım için video atmak istiyorum, içerik üretmek istiyorum. Bunlar hoşuma gidiyor. Instagram'da da Reels'lar atıyorum. Çok, yani onlar video kadar eğlenceli olmayabilir ama tutuyor. Yani insanlar beğeniyor. Genel olarak tutuyor. Beğenileri fazla oluyor. O yüzden öyle olduğunu gördüğüm için Reels'larımı da atıyorum. Story zaten her gün atıyorum. Ama çok fazla şey atmıyorum. Yani bugün şunu yaptım, şöyle uyandım, böyle uyandım değil de bütün gün çektiğim fotoğrafları akşam böyle seri halinde hepsini atıyorum. Biliyorsunuz edin. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.